Evet, koronavirüsle Türkiye'de mücadele sürüyor ve İstanbul nüfus anlamında çok yoğun olduğu için özellikle İstanbul en büyük risk olarak görülüyor. Tabii bu kapsamda da e, alınan önlemler var. Ancak e, Kanal İstanbul konusu bir anda ortaya çıktı yeniden ve bununla ilgili İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kameraların karşısına geçti, açıklamalarda bulundu ve Kanal İstanbul için ihale yapılmasına tepki gösterdi. O görüntüleri hatırlayacaksınız, ihale için bir araya gelindi, maskeler takıldı, yan yana oturuldu ve Kanal İstanbul e, konusu yeniden bu şekilde gündeme gelmiş olmuştu. İşte İmamoğlu o konuya tepki gösterdi, o ihale sürecine tepki gösterdi ve dedi ki insani ve ekonomik önceliği bulunmayan tartışmalı yatırım süreçleri durdurulmalıdır dedi.
Lütfen insani ve ekonomik önceliği bulunmayan, üzerinde bir mutabakat oluşmamış büyük ve tartışmalı yatırımlara ilgili ihale süreçlerini hemen iptal edin. Bu bugünün ruhu için yapılmak zorunda olan bir davranıştır. İstanbul şehri adına da yapılan yanlışları yakından takip ediyor. Hukuki mücadelemizi ve bu süreci en sıkı şekilde takip edeceğimizi, yapılan ihaleler konusunda da hukuki mücadelemizi vereceğimizi buradan duyurmak istiyorum. Bu konuda gelişen süreçle ilgili yapılan yanlış hamleleri de Türkiye'nin ve İstanbul'un kamuoyu vicdanına havale ediyorum.
Evet, İstanbul Büyükşehir